Uh, winning is easy. Losing is never easy. Not for me, it's not.
Joe Biden has won the American presidential election. The B B C projects that he has reached two hundred and seventy Electoral College votes.
It's gonna take time to count the votes. We're gonna win Pennsylvania.
Crime family stealing the election. The media's covering up. The Biden crime family stealing this election. The media's covering up. The Biden crime family stealing this election. The media's covering up. We want our freedom for the world. Give us our freedom, Joe Biden. Joe Biden's covering up this election. He's stealing it.
Winning the White House and denying President Trump a second term.
Trump, derin Amerika'ya savaş açtı. Trump'ın önde gittiği bazı eyaletlerde posta yoluyla kullanılan oyların sayılmaya başlamasıyla aradaki fark süratle kapanarak Biden öne geçti.
We've won with the most votes ever cast on a presidential ticket in the history of the nation. seventy-four million.
So we'll be going to the U S Supreme Court. We want all voting to stop.
Bu durumu Trump usulsüzlüklerin kaynağı olarak görüyor. Trump ve çevresinin iddiası o ki bazı eyaletlerde, örneğin Georgia'da postayla gelen yüz bin oyun içinde bir tek Trump oyunun olmaması şaibenin göstergesi durumunda. A B D'de özellikle postayla oy verme ve sayım usulleri suistimallere çok açık durumda. İlk defa Trump bu sistemin bu haline çomak soktu ve tüm dünyaya ne durumda olduklarını duyurdu.
So today, we demand that every vote is counted. Tomorrow, we organize and we fight regardless of who goes to the White House.
Trump konuşmasında Wall Street bağışçıları, büyük sermaye ve medya teknoloji şirketleri bana cephe aldılar dedi. Trump bu sözleriyle aslında açıkça derin A B D'nin onun başkanlığını istemediğinin altını çizdi. Trump'ın perşembe akşamı yaptığı bu konuşmadan hemen sonra kamuoyu önüne çıkan oğlu Donald Trump tüm bunların altını çizdi. Ama en sert, en hararetli bir biçimde. Oğul Trump babası için Trump bir savaşçıdır ve her savaşı göğüslemeye hazırız. Medya çıldırmış durumda. A B D muz cumhuriyeti değildir.
Aslında gerek baba Trump, gerekse oğlu Trump, iki bin yirmi dört seçimlerinin kampanyasını şimdiden başlattılar. Hukuk yolundan sonuç alamasalar da seçimi şaibeli olarak etkileyerek siyasette güç elde etmeye çalışacaklar.
This is probably Donald Trump, the forty-fifth president, will be the last time a Republican uh, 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 occupies at sixteen hundred Pennsylvania.
Good evening. And the world watching, you ushered in a new day for America.
Trump tweet atıyor, isyan ediyor. Twitter, Trump'ın tweetine yanlış bilgi notuyla müdahale ediyor. Twitter, Trump'ın tweetlerini sansürlüyor. Facebook'ta Trump sansürüne katılıyor. Hey yavrum hey, dünyaya demokrasi, özgürlük pazarlayan A B D'nin özgürlükçü tarafsız sosyal paylaşım platformlarının haline bak. Kadranın ayarını yapan küreselciler. Kime göre neye göre özgürlük, ona göre ayar çekiyorlar. Bizim geri zekalılar da hala Twitter'ıma dokunma diye tweet atıyor. Velhasıl A B D'deki bu seçim hakikaten tarihi bir seçim oluyor. Sokaklar gergin. Sayımlar bittikten sonra neler olacak kimse kestiremiyor.
We did it. We did it, Joe. You're gonna be the next president of the United States.
We want all voting to stop. We don't want them to find any ballots at four o'clock in the morning and add them to the list.
Biden mı Trump mı? Hangisi bizim için daha az kötü tartışmasını da uzatmaya gerek yok. İkisi de birbirinden beter. Trump'ın Yahudi yalakalığı dünyada en önde bayrak taşır. Biden ise Amerika'da Türk düşmanlığında bayrak taşıyıcı konumda.
Türkiye yedi yıldır tarihinin en kritik istiklal ve istikbal mücadelesini yürütürken ellerini ovuşturarak ülkemizin dizlerinin üzerine çökmesini ve böylece sıranın kendilerine gelmesini bekleyenlere aradıkları fırsatı vermeyeceğiz. Ellerini ovuşturarak ülkemizin dizlerinin üzerine çökmesini ve böylece sıranın kendilerine gelmesini bekleyenlere aradıkları fırsatı vermeyeceğiz.
Bu perspektiften Türkiye-A B D ilişkilerini incelediğimizde Türkiye'nin özellikle son on yılda yakaladığı büyüme ivmesinin önümüzdeki süreçte ilişkileri belirleyici bir rol oynayacağını söyleyebiliriz. Zira artık ne A B D eski A B D ne de Türkiye eski Türkiye. Her iki taraf için de yeni şartlar içinde ilişkilerin çerçeveleri çizilmektedir. Türkiye'nin özellikle yeni enerji kaynaklarına erişimi ve enerjide dışa bağımlılığını ortadan kaldırmasıyla birlikte ekonomisini daha da sağlamlaştırması, ilişkilerdeki dengeyi kendi lehimize çevirmede önemli bir faktör olacaktır.
Boşuna heveslenmeyin. İşimiz bitmedikçe oradan çıkmayacağız. Bunu bilesiniz. Sen burada benden hangi yükü aldın da kalkıp şimdi bunu söylüyorsun? Türkiye'ye söyleyebileceği hiçbir söz yoktur ve bu sözlerin hepsi de bizim bir kulağımızdan girer öbüründen çıkar.
Bu kapsamda A B D'nin Türkiye'yi çevreleyen Kuzey Afrika, Ege Akdeniz, Orta Doğu, Kafkaslar, Karadeniz ve hatta Balkanları da kapsayan jeopolitik hinterlandındaki çıkarlarıyla Türkiye'nin çıkarları çatışmaktadır. Ancak aynı zamanda A B D'nin Çin merkezli küresel stratejileri için Türkiye'ye ihtiyacı da bulunmaktadır. Dolayısıyla bundan sonraki dönemde A B D ile Türkiye arasında dengeli karşıtlık politikasının devam edeceğini söyleyebilirim. A B D'deki yeni ideolojik ve sosyal temelli siyasal mücadelelerin yaklaşık yirmi beş trilyon dolarlık borç yükü altındaki A B D'yi güçlendirmeyeceği, tam tersine zayıflatacağı da öngörülebilir. Ancak bununla paralel olarak A B D'nin rakibi durumundaki Çin, Rusya ve İran bloğunun da ayrışmakta olduğunu, hatta Avrupa'nın bile ayrıştığını görmekteyiz. Her geçen gün daha da ayrışan dünyamız nihayetinde ciddi bir hesaplaşmaya ve kırılmaya doğru sürüklenmektedir. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.